Başlayan çok e, tempolu e, bir iç saha oyunu oynayan Galatasaray olmamasına rağmen büyük üstünlük kurdu Beşiktaş'a.
Yoktu. Evet.
Neticede saygı da duymuş rakibine. Kaan Ayhan'ı Torreira'nın yanına koymuş. O yüzden de pozisyon da vermedi.
Aynı dediğin gibi Güntekin, yani çok e, etkili bir başlangıç yapamadı Galatasaray. Hatta e, Beşiktaş daha da iyiydi diyebiliriz ilk baştaki. Baştaki. Çünkü e, iyi çalışmışlar, rakiplerine iyi çalışmışlar, döndürmemeye çalıştılar. Bir e, tek blok halinde oynamaya çalıştılar, dar, dar alanda tutmaya çalıştılar ama e, dakikalar ilerledikçe özellikle ön alan baskısı, Galatasaray'ın her zaman en iyi yaptığı şeylerden birisi dediğimiz ön alan baskısı sonuç verdi ve bir tanesinde e, Icardi'nin mükemmel vuruşuyla
Ki kaçan fırsatları var. Icardi'nin iki tane var en az.
kaçan fırsatları, evet, aynen o şekilde.
Kerem'in var. T Zaha'nın var.
Icardi'nin bir golüyle e, ardından bir tane de e, tekrar bir ön alan baskısıyla e, kazandıkları e, bir serbest atış ve kırmızı kart e, sonrası on kişi kalmasıyla beraber zaten otuz beşinci dakikadan sonra otuzuncu dakikadan sonra e, tamamen e, Galatasaray'ın kontrolüne geçti. E, Galatasaray'ın e, en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi de özellikle bugün Tete ve e, Zaha'yı e, defans arkasında çok iyi topla buluşturdu ve oradan e, iyi pozisyonlar yakaladı. Icardi'yi de çok daha hareketli gördüm. Yani e, evet, pres konusunda e, bunları da yapabiliyormuş yani, sadece gol atması değil e, ama bütün pozisyonlarda yine Icardi vardı.
Özellikle pres konusunda değil mi?
Gol bulan.
Teşekkür ediyorum Feyyaz Uçar. İlk kırk beş dakikada felaket bir Amartey performansı. Sürekli topu rakibi atan çıkarken ve e, Galatasaray bu şekilde pozisyonlar buldu. Aslında Beşiktaş, bilmiyorum katılır mısınız? Bence bir sıfır girdiği için içeriye çok şanslıydı.
Evet, geride özellikle oyun kurmaktaki oyun kurmanın, defanslı oyunu başlatmanın amacı rakibi üstüne çekip eksiltmektir. Beşiktaş bunu beceremedi. Top kayıplarıyla kalesinde e, pozisyon olarak e, gördü bunları. E, bundan bir an önce vazgeçmesi lazım. Zaten eksikler ve e, mevcut kaleci ki Ersin'in de aynı konuda çok başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Geriden oyun kuruluşlarında iyi ayak kullanan kalecisi yok Beşiktaş'ın. Biraz daha topu öne atıp önde belki baskıyla, ki oyuna çok iyi başladı önde baskıyla, ama geride yaptığı pozisyon hataları, pas hataları Beşiktaş'a ilk yarı için pahalıya mal oldu. Bundan sonra çok dikkatli olması lazım.
Sevgili Uğur, son sözü Ersin Hoca'ya vereceğim. Senin değerlendirmeni alayım.
Chelsea Arsenal'ı izleyemedik diye üzüldük. Ben on beşinci dakikada bakabildim. İlk defa orada var incelemesi olunca çok tempolu başladı. Sevindirici Türk futbolu için. Ama bence ilk yarının özeti Icardi Mert pozisyonunda yüz futbolcunun doksan dokuzu kendine atar. Çünkü bir darbe de alıyor. yüz futbolcunun doksanı da El için itiraz eder. İkisini de yapmadı ya. Çok çok büyük futbolcu.
Evet, o da önemli bir detay. Ersin Hocam, takımlar geliyor.
Hepimizin ortak hepimizin ortak fikri Galatasaray'ın önde baskı yapması. Galatasaray oynamaktan çok baskıyla Beşiktaş'ın dağılan savunmasına etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş her çıkışında kazan, kaybettiği her topta dağılıyor. O dağınıklıktan Galatasaray oldukça fazlasıyla iş gördü.
Evet, gözüken o ki Oxlade-Chamberlain hazırlıyor Burak Yılmaz ikinci yarı için. Bakalım ikinci kırk beş dakika neler gösterecek. Maçın derbinin ardından tekrar birlikte olmak dileğiyle.